Gülümse, azıcık gülümse. Hatırla lütfen, zor zamanlarda bile gülümsemek iradenin zayıflığını değil gücünü gösterir. Tebessüm, gülümsemek seni zayıf kılmaz, bilakis daha güçlü hissedersin. Hayata karşı sert ve güçlü durmaya çalışırken, sert görünmeye çalışırken bil ki içinde bir şeyler kendi sertliğinden kırılmaya başlar. Kırdığın o değil, sensin. Gülümsemek alt bedenin yeniden varoluş alanında, sakral çakranda titreşim başlatırken güneş alanın solar plexus çakranda kendi iradeni güçlendirir. Bu ikisi gülümsemenin verdiği ferahlık ve aydınlık ile göğsünde, göğsünün tam ortasında tüm renkleri içine alarak parlamaya başlar ve senden dışarı taşar. Çünkü parlayan aslında kalbindir. Bir tek kalpte olan ışık dışarı taşar. Sevgiyle kal.